Bu mekanda ne yapıyor? Bu mekanda ne yapıyorsun?
Bu mekanda insanların resimlerini ölümsüzleştiriyor.
Efendim merhabalar. Duyulmamış mesele yoktur. Düsturuyla kısa bir yaşanmış hikaye anlatacağım. Çok kişinin malumudur. Osmanlı'da Hafız Hattat Osman Efendi meşhur hatlarıyla günümüze kadar halen biliyoruz. Bir kış günü karşıdan karşıya geçmek için kayığa biner. Kayık karşıya ulaşınca kayıkçı ücretleri ister. Hafız Osman Efendi evden acele çıktığı için üstüne para almayı unutmuştur. Aklına gelir, cebinde yazdığı bir vav hattı vardır. Kayıkçıya bunu verir. Der ki git kapalı çarşıda bunu satarsın. Gel zaman git zaman kayıkçının bir gün aklına gelir, kapalı çarşıya gider. Hattı satmak ister. Bakar ki sahaflar ve hattan anlayanlar çok yüksek paralar veriyor. Neticede çok iyi bir paraya satar. Yine aradan bir zaman geçer. Hafız Osman Efendi yine Hattat Hafız Osman Efendi karşıya geçmek üzere aynı kayığa denk gelir. Yine karşıya ulaşınca ücretleri ister. Hafız Osman Efendi tam ücreti vereceği sırada kayıkçı der ki sen siz ücret vermeyin. Bana bir vav daha yazın. Hafız Osman Efendi der ki o ömürde bir defa olur. İşte meşhur bu hikaye günümüze kadar o vav harfi gelmiş. Genç girişimci kardeşim de Selçuk böyle bir mekan açmış. Bu mekanda ne yapıyor? Bu mekanda ne yapıyorsun?
Bu mekanda insanların resimlerini ölümsüzleştiriyor abi. Bize fotoğraflarını gönderirler. Kimi zaman fotoğraf birleştirme yapıyor. Ölmüş yakınlarıyla kendi fotoğrafları yok. Biz onları birleştirip kendilerine teslim ediyoruz. Bu şekilde hizmet sağlıyor burada.
İşte değerli takipçilerimiz, sizler de Urfa'da evinizde olan bir anıyı, bir fotoğrafı, bir yazıyı ölümsüzleştirmek istiyorsanız Selçuk kardeşimin iletişim bilgilerini paylaşımda yazacağım. Kardeşimle iletişime geçin. O değerli, kıymetli anılarınızı tablolaştırıp evinizin, mekanınızın, iş yerinizin güzel bir yerine asın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.